Merhaba arkadaşlar, Falımda Ne Var kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İzleyenin niyetine kolektif açılım yapacağım. Her gün olduğu gibi sizin niyetinize kahvemi içtim, kapattım. Sizler de güzel dileklerinizi, niyetlerinizi gönderin bakalım. Güzellikler diliyorum, güzellikler olsun hayatınızda. Ben öngörülerimi söylüyorum. Tabii ki her şey Allah'tan, bunun bilincindeyiz çok şükür. Biz öngörülerimizi söyleriz sadece. Arkadaşlar özel açılım yapıyorum biliyorsunuz. Randevulu çalışıyorum. Seanslarımız ücretlidir. Özel açılım yaptırmak istiyorsanız 0531 887 28 80 telefon numaramdan WhatsApp'tan mesaj atarak bana ulaşabilirsiniz. Biz size mutlaka dönüş yapıyor, bilgi veriyoruz. 0531 887 28 80. Bir de Instagram hesabım Falımda Ne Var Sevim arkadaşlar. Orayı da takipte kalınız. Şöyle bir orayı da bir hareketlendirelim inşallah. Şöyle bir başlayalım arkadaşlar. Padişah kahvesi olmuş herhalde bu. Böyle bir açılmıyor. Dileğinizi, niyetinizi tutun bakalım. İnşallah dilekleriniz hayatınıza zuhur etsin. Ne diyelim? Evet. Büyük fincan falı bakıyorum bugün. Bir değişiklik olsun. Arkadaşlar kocaman bir göz aydını var ki direkt çıkan bariz ortada olan o göz aydını var. İnşallah bir konuda bir göz aydını yaşarsınız, tebrikler edilir gibi gibi durumlar yaşanabilir, onu gösteriyor bize. Ve burada bir kuş var fakat kuşun boynuna bir ip bağlı arkadaşlar. Bu mümkün mü? Yani böyle bir şey olabilir mi? Özgürlüğü elinden alınabilir mi? Mümkün değil, Allah muhafaza. İşte burada ipin kuşun boynuna geçtiğini görüyorum. Özgürlüğünüzü mü kaybettiniz? Yani kendiniz siz olamıyor musunuz? Böyle bir durum mu yaşıyorsunuz hayatınızda acaba? Birilerinin yönetmesi, yönlendirmesi mi var ki özgürlüğe kavuşmak için o ipi koparmaya çalışıyorsunuz? Allah kimseyi özgürlüğünden etmesin. Maddi manevi özgürlükten bahsediyorum sevgili dostlarım. Ve burada bir üzüm yığınının olması, üzüm gözyaşını anlatır. Bir şeyler için gözyaşımı döktünüz, ne yapıyorsunuz? Bırakın artık şu gözyaşlarını falan. Yani hayata şöyle bir tutunmak, sıkı sıkı sarılmak lazım. Bir şeyler için hayal kurmak, hayallerimizin de peşinden koşmak lazım diye düşünüyorum. Bir de üzüm burada şarap gibi demlenmeyi, mecaz anlamda söylüyorum, şarap gibi demlenmeyi gösterir bize. Yani bir şeylerin olgunlaşması, olgunluk devresine, evresine girmesi gibi. Örneğin biriyle bir ilişkiniz vardır, bir türlü ileriye gidemiyordur. Ya da bir iş çalışıyorsunuzdur, İşinizin ne olacağı muallaktadır, ne olacağı belli değildir ya da orada kendinizi gösteremiyorsunuzdur. İşte bize bunu anlatıyor. Bir olgunlaşma dönemindesin. Bu olgunluğu ya yaşayacak ya da yaşayacaksınız. Onu anlatıyor bize Allah'ın izniyle. Ve burada kocaman bir sandık gibi, kutu gibi diyelim, sandık da demeyeceğim, kutu gibi bir şey var. Bir şeylerin gizlenmesi, saklanması, değerli olan bir şeylerin şöyle saklanması gerekir aslında. Sözlerimiz, duygularımız, düşüncelerimiz, bunlar en kıymetli hazinemiz bizim. İşte bunları saklamak, değerli hissettirecek insanlara vermek, sunmak gerekir. Önüne gelenle muhatap olmamak gerekir. İşte buradaki sandık ve kutu diyelim bize bunu anlatıyor. Bir şeylere sahip çık, bir şeylere sıkı sıkı tutun. Kimseye böyle açma, böyle özgürce tamam yaşamak güzel de böyle her şeyi ifşa etmenin de bir anlamı yok diye düşünüyorum. <coughs> Pardon. Arkadaşlar kucağınıza küçük bir bebeği almışsınız, hoplatıyorsunuz resmen. O kadar güzel net bir şekilde çıkmış ki. İşte bu da belki ümit ettikleriniz, bebek gibi içinizde yeşerttiğiniz duygularınız var. İşte bu duyguların açığa çıkması, bir şeylerin ortaya çıkması, bir bebek gibi okşayarak, sevgiyle büyütmek vardır ya, bir şeyleri sevgi dili kullanarak bir şeyleri düzene koyacaksınız. Onu anlatır bize. Cami minaresi çıkmış arkadaşlar burada. Sesinizi bir başka mecralara, bir başka birilerine mi duyurmaya çalışıyorsunuz? Sesinizi duyurmak, inanıyorum ki duyacaklar bir gün sesimi der gibi çığlık atıyorsunuz arkadaşlar. Durum bu. Bundan ibaret. Yani minareye çıkıp sesinizi duyurmak gibi düşünün. Uzak diyarlara sesinizi duyurabilirsiniz. <clears throat> Arkadaşlar bugün yine böyle bir sesim açılmadı. Sabah sabah çekiyorum biliyorsunuz her gün. O yüzden sesim açılmadı, kusuruma bakmayın. Ve burada kalbin ucundan böyle bir tutmuşsunuz. Kalbin bir köşesinden, üst köşesinden tutmuşsunuz. Kalbin öbür köşesinden tutan kişide bir sıkıntı var. Tutayım mı tutmayayım mı diye böyle bir kararsızlık yaşıyor. Eğer ilişkinizde böyle bir sıkıntı yaşıyorsanız, yani ne olur ne biter, bir şeyler oluşur mu, hani olabilitesi var mı dediğiniz noktada merak etmeyin. İnşallah bir şeylere ulaşacaksınız diye düşünüyorum. Ve burada bana gösterdiği Bir şeyi kaktırır gibi açmak vardır ya, hani sapından böyle kulbundan tutarak değil de böyle bir kaktırarak açmak gibi, zorla, ben zorla da olsa nasibimi kapacağım, nasibimi elde edeceğim der gibisiniz. Onu anlatıyor bize. Ve burada elinizde bir 3 rakamı yazılı olur mu? 3 rakamını böyle bir tutmuş bir yere bırakır gibisiniz. 3 rakamı ayrıntılara takılmak, teferruatlı düşünmek, zihninizi kurcalayan soruların şöyle bir nasıl diyeyim karşınıza alıp konuşmak gibi düşünün. İstişarede bulunmak gibi düşünün. Belki istihareye de yatabilirsiniz. O sizin bileceğiniz iş. Ama burada detaylıca düşünmeniz gereken noktalar olduğunu gösteriyor. Lütfen detaylıca düşün. Birdenbire ani alınmış kararlar sizi zarara sokabilir. Onu söylemek istiyorum. Şöyle bir de, şöyle bir de, evet, şöyle bir de tabağımıza bakalım. Tabağımıza bakalım. Süre olarak aynı tutmaya çalışıyorum arkadaşlar kartlarla fincanı, onu söyleyeyim. Kart olmuş, fincan olmuş benim için hiç fark etmiyor. 37 yıllık bir deneyimle bir şeyler aktarıyorum. Benim öngörülerim fark etmiyor yani kart ya da fincan olması, onu da belirteyim. Burada bir nasıl diyeyim, cenin pozisyonuna gelmişsiniz. Kendi kabuğunuza çekilmek vardır ya. Bazen kendi kabuğuna çekilmek insana çok iyi gelir arkadaşlar. Böyle bir ortada harala gürele ortalarda gezmek, bir şeyleri istiyorum ya da bir şeylere müdahale ediyorum, itiraz ediyorum gibi gibi durumlar da irite eder karşı taraftaki insanı. O yüzden böyle bir içinize dönün de bir düşünün, nerede hata yapıyorum, o kişi doğru insan mı, o iş benim için mantıklı mı, o görevi icra edebilir miyim, hakkıyla yapabilir miyim gibi gibi kendinize bir öz eleştiri, kendinize bir öz eleştiri yapın bence. Onu gösteriyor bize. Cenin pozisyonunda böyle kendinizi çekmişsiniz, düşünüyorsunuz. Saçlarınızın böyle ahenkle dans etmesi özgürlüğe kavuşmayı gösterir. Özgürce duygularınızı söylemeyi gösterir ki uzakta bir insan var. Ona böyle haykırıyorsunuz, bir şeyler anlatmaya çalışıyorsunuz, ulaşmaya çalışıyorsunuz belki. İşte bu noktada o özgürlüğü sağlayacak hayata özgürce sarılacağız hep beraber inşallah olsun, ne diyelim. Ve burada sevgili dostlarım, elinizde bir kalem var, kalemi kırıyorsunuz. Kalemi kırmanız demek bir şeylerin artık son noktaya gelmesi demek diyelim. Bitiş. Hakimin karar vermesi gibi diyelim biz buna. Ancak öyle benzetebileceğim.
Böyle bir karar mercisiniz. Bir şeylere karar verecek, daha net düşüncelerle yaşamda ilerleyeceksiniz. Onu gösteriyor bize. Fakat diyorsunuz ki kafam karışık, vücudum ayrı yerde, kafam ayrı yerde, başkasını düşünüyorum, işleri düşünüyorum, parayı düşünüyorum, alınır mı, satılır mı, verilir mi, konur mu, kaldırılır mı, ne yapacağımı bilemiyorum der gibisiniz. İşte burada kafanızı kaşımanız bana bunu anlatıyor. Burada kafanızı kaşıyorsunuz. Bedenden kafa ayrık vaziyette duruyor. Mecazi anlamda söylüyorum, Allah korusun. O şekilde gösteriyor. Kafa yani bir ton. Kafa dumanlı. Lütfen şu kafayı toparlamak için belki 2 gün, belki de bir gün kendinize bir izin verin. Bir düşünme fırsatı verin. Bir iyileşme fırsatı verin ki güzel şeyler olsun yaşamınızda. Acele edince hemen işler oluverse ne güzel olur ama mümkünatı yok tabii ki. Ve burada arkadaşlar şöyle söyleyeceğim. 22 rakamı yazılı. Edirne'nin plakası. Edirne'de çok güzeldir. Oraya da gittim. Selam olsun oraya da. Şimdi 2 ve 2 rakamı karşınızda eğilip bükülebilirim. Geçinmek için, bir şeyleri oluşturmak için, düzen sağlansın, huzursuzluk çıkmasın diye sesimi çıkarmamış olabilirim. Ama bir yere kadar benim sınırlarımı zorlamayın demek istiyorsunuz burada. 2 çok fazla eğilir, bükülür ve düpdüz kendini bir yola çizer ya, aynı altı gibi böyle düpdüz eğildim, büküldüm, artık sonuç bitti. Ben o çizgiyi çektim der gibisiniz arkadaşlar. İnşallah o çizgiyi çekebilmeyi başarırsınız. Başaramazsanız vay halinize. Çünkü insanlar karşısındaki insanların iyi niyetini suistimal etmekte üzerine yok maşallah. Yani biz böyle bir toplumuz, yapacak bir şey yok. Önemli olan bizim kendi sınırlarımızdır, kendi çizgilerimizdir. O çizgileri korumak, o çizginin arkasında durmayı başarmak lazım diye düşünüyorum. Ve burada bir tilkinin sinsi sinsi dolaşıyor olması, dikkatli olun, hatanızı gözetleyen insanlar var. Çalıştığınız iş yerinde de olabilir bunlar. Bulunduğunuz mahalle, oturduğunuz bina, kimseyi yaftalamak istemiyorum. Bu kolektif bir açılım ama hal ve hareketlerimize dikkat ediyoruz. Yanlışları tabii ki biz de istemeyiz. İstemeye istemeye bir şeyler yapılıyor olabilir, yanlışlıklar yapıyor olabilirsiniz. Ama düşman uyumuyor arkadaşlar. Böyle bir gözetleme halinde, ona göre dikkatli olun. Ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz bu aralar? Hal ve hareketlere dikkat edin. Şöyle bir de kartlarımızla bakalım. Kartlarımız bugünün niyetine neyi söyleyecek bize? Evet, şöyle bir bakalım.
Evet, bugün 7 Mart arkadaşlar. Her gün tazecik video çekiyorum. 8 Mart'a az kaldı. İki tane bayan arkadaşa özel açılım hediye vereceğim. 8 Mart videomu sakın kaçırmayın. Yani yarın kaçırmayın. İki kişiye yorum yapan, en güzel yorumu yazan arkadaşa iki bayana özel açılım hediye vereceğim. Onu da şimdiden söyleyeyim. Şimdi aradığınız şeyler sizi yakın bir zamanda bulabilir. Merak etmeyin. Bir şeylere ulaşmak. Ben aradım ama bulamadım o esnada. Fakat o bıraktığınız, ipin ucunu bıraktığınız konular size böyle bir dönüp gelir diye düşünüyorum. Ne zaman bırakırsanız, çok bir şeylere yapışmanın anlamı yok. Şimdi mutluluk istiyorum, macera istiyorum, gizli saklının olmadığı bir dünya istiyorum. Bu tür duygularınız var zaten. İşte burada içinizdeki o cadıyı uyandırın lütfen. İçinizdeki cadıyı uyandırın ki içsel gücünüzü keşfetmenin yollarını bulun. Gizli yetenekleriniz tezahür edebilir hayatınıza. Gizli yeteneklerim var benim diyebilirsiniz. Gerçek benliğinizi tanıyacak, dünyaya gerçekte kim olduğunuzu göstereceksiniz. Ve özgürlüğe bakın, bugün çok özgürlükten dem vurduk biz. Özgünlüğe ve özgürlüğe. Özgünlük ayrı bir şey, özgürlük ayrı bir şey. Hem özgünlük hem özgürlüğü böyle yaşayabiliyorsanız vay halimize, yaşadık biz. Ve burada ilk adımları atmaktan bahsediyor. Neye ilk adım atmak istersiniz? Yaşamda beni izlerken örneğin neyi düşünüyorsunuz? Neyi hayal ettiniz? Neye kodladınız? Neyi niyet ettiniz? Niyetiniz niyetimdir çünkü. İşte burada diyor ki merak etme, o kapılar şu anda kapalı olabilir. Ama seçenekler sunulacak sana. Şu kapılardan bir tanesini seç bakalım. Hangisini seçersin? Önemli olan doğru insanı, doğru işi, doğru yeri, oturacağımız yerin enerjisi bile çok çok önemlidir. Bazen iyi gelmeyen, yıllardır stres çektiğiniz, belki vefatler, belki ayrılıklar, belki para kayıpları yaşadığınız evi bile, hani kendi eviniz değilse tabii ki yapabiliyoruz ancak bunu, böyle bir değiştirmek size iyi gelecektir. Bir kapıyı bulmak için detaylıca düşünmek, diğer kapıları da değerlendirmek lazım, gözden geçirmek lazım. Hani hemen pat diye şu kapıyı buldum, şurada çıkış yolu buldum, şu kişiyi buldum, şu işi buldum dememeliyiz. Şöyle bir seçenekleri gözden geçirmeliyiz. Ve burada diyor ki yeniden inşa edeceksin hayatı. Farkında mısın? Yeniden inşa etmek, tamir etmek bir mühendis edasıyla.
Tekrardan bir şeyleri düzene koymak çok güzel bir şey. Yeniden başlamak için şans sizden yana. Bırakın el alemin, onun, bunun, şunun ne dediğini, ne yaptığımızı, hatalar hepimiz için. Kimse sütten çıkmış ak kaşık falan değil. Herkes, hepimiz hata yapıyoruz zaten. Ama burada bakın şöyle bir inci tanesini görüyor musunuz? Midyenin içinde bir inci tanesi. Siz böylesiniz işte. Daha içinizdeki o pırıltıyı kendiniz keşfetmemişsiniz. Birileri nasıl keşfetsin bunu? Her şey her zaman göründüğü gibi değildir. Ön yargılı da davranmayın. Herkes tukaka falan değil yani. Herkes kötü falan da değil. İyi insanlarımız da var. İyi yürekli, kocaman yürekli insanlarımız da var. Çok geçmeden her şeyin sizin en yüksek hayrınıza olduğunu hissedeceksiniz, bileceksiniz, bulacaksınız. Ve öyle güzel bir kapıdan geçiş yapıyorsunuz ki kapının önünde havuz var arkadaşlar. Kim istemez böyle bir havuzlu evi? Ben de istiyorum ama kodlayalım hemen. Ve burada karmaşıklık var hayatınızda. Şimdi su enerjisinin orada olması harika bir durum. Kapıyı açtım, kararsızım, düşüncelerim allak bullak, ne olacağını bilemiyorum. Kapıyı açmalı mıydım, açmamalı mıydım onu bile bilmiyorum. Açtım işte. Uyum sağlayabilmek için elimizden geleni yapacağız artık. Açtık o kapıyı. Yeni bir bakış açısı kazanın. Dünyaya hani çok af buyurun at gözlüğüyle bakmamak, şöyle geniş bir perspektiften bakmak, pencereden bakmak, kapıdan bakmak gerekiyor artık. Çağımız onu gösteriyor. Geride kalmayalım. Gençlerimiz bu anlamda çok başarılı gerçekten. Ve burada merak ettiğim konular var. Merakınızı giderebilirsiniz. Neyi merak ediyorsunuz? Ne oldu? Ne bitti? Başınıza ne geldi? Bilemiyorum ama bir şeyleri merak ettiğiniz kesin. Hayatı o kadar ciddiye alıyorsunuz ki şimdi ciddiye alınca ne oluyor? Olaylar çözülüyor mu acaba? Onu merak ediyorum. Fazla ciddiye almayın. Hayatla dalga geçmeyi bilin. İçinizdeki o çocuğu öldürmeyin. Ve burada sağlığınıza dikkat edin. İster istemez streslerden dolayı yaşadığınız rahatsızlıklar nüksedebilir. Şimdi boynumuzu sıkarız, dişimizi sıkarız, vücudumuzu sıkarız, kaslar, kemiklerle alakalı bazı sıkıntılar yaşayabiliriz. Çok hafif egzersizlere başlayabiliriz. Bu kış günü evinizde yapabilirsiniz. Sağlığınıza dikkat edin. Ruhunuzu iyileştirecek ne varsa, neden hoşlanıyorsunuz? Kitap okumaktan mı? Şarkı söylemekten mi? Müzik dinlemekten mi? Kendinize bir hobi edinin. Sevdiğiniz bir şeyi yaşamayı öğrenin. Kendinize vakit ayırın arkadaşlar. İşte burada ruhunuzu iyileştirecek neyle uğraşırsanız gerçekten ruhunuz çok çabuk toplanacak. Bir şeye takmayın yani. Devamlı aynı şeylerin etrafında dönüp dolaşmayın.
Bazen de şımarmak lazımdır. Yaşımız kaç olursa olsun şımarmak istemiyor muyuz? Yani şimdi 51 yaşındayım diye şımarmayayım mı arkadaşlar? Öyle değil mi? Ve burada kendinizi şımartın. Dinlenmeye ihtiyacınız olabilir. Zihninizi rahatlatmak istediğiniz bazı şeyler olabilir. Sessizlikte kalmak istiyorsanız lütfen sessiz bir alan seçin kendinize. Ve burada hızla tezahür ediyorsunuz. Hayalleriniz ve hedefleriniz gerçeğe dönüşüyor. Bunları mutlaka ya yaşayacağız ya yaşayacağız. Şimdi her gün totem oluşturuyoruz tabii ki kanalımızda. Her gün niyetimiz belli, dileğimiz belli. Psikoterapi tadında, şeker tadında geçen sevimce dilimle sizlere bir şeyler aktarmaya çalışıyorum. Her gün tazecik video çekiyorum arkadaşlar. Lütfen siz de beğenmeyi, takip etmeyi unutmayın. Bedava, yani ücretli değil, bir şey değil. Lütfen takipte kalınız. Ve burada harekete geçin diyor. Durakladığınız bir dönem mi? Duraklama döneminde misiniz? Nesiniz? Böyle bir harekete geçmenin zamanı geldi. Kendiniz için bir şeyler yapmanın zamanı geldi. Çünkü siz bir ağaç gövdesi gibisiniz. Öyle anılarınız, öyle yaşadıklarınız, öyle aileden gördükleriniz, öyle tabularınız var ki belki onları yıkamıyorsunuz. İşte burada şöyle ellerinizi kaldırmış gökyüzüne, şükür enerjisine geçmişsiniz. Yanınızda kedinizin olması, nasıl diyeyim, negatif enerjileri üzerinizden atmayı gösterir. Ağacın kökleri o kadar net çıkmış ki belki bekarsanız evlilik, evliyseniz çoluk çocuğa karışarak böyle bir çoğalmak, büyümek, bunu da anlatır bize aslında. Ve burada diyorsunuz ki artık ben yeni bir yolculuğa merhaba diyorum. Kayığıma bindim, küreğe bile gerek yok. Benim kollarım kürek görevi de görür. Yeni bir hayata akışa bırakmak denir ya, işte böyle akışa bırakacaksınız kendinizi. Kafayı dikmiş havaya, gururumla, onurumla yaşayacağım ben. Bir şeyleri başaracaksam kendi başıma başarmayı istiyorum diyebilirsiniz. Ve burada evinizde tütsüler yakabilirsiniz, kaya tozu koyabilirsiniz. Bazı yerlere kristal taş koyabilirsiniz, amatist taşı koyabilirsiniz. Ama burada kendinize göre mistik bir şeylerle uğraşıyorsunuz. Belki duaların, zikirlerin, herkesin kendine göre bir inancı, yaptıkları var tabii, saygı duyuyoruz. Herkes istediğini yapabilir ama burada şunu söyleyeyim. Toprak enerjisi, toprak kartıdır bu. Toprağın sihrine inanmak lazım. O toprağın gücüne inanmak lazım.
Ve hayatta başarılı olmak lazım. Ben başaracağım. Evlatlarımıza, kendimize önce, ailemizden önce, kendimize önce bir şeyleri ispat etmemiz lazım. Yaşımız kaç olursa olsun hayata tutunmamız lazım diye düşünüyorum. Sevgili dostlarım, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kıymetli vaktinizi ayırıyorsunuz. Çok çok sağ olun. Özel açılım yaptırmak istiyorsanız spiritüel danışmanlık hizmeti ya da yaşam koçu olarak hizmet almak istiyorum diyorsanız 0531 887 28 80 telefon numaramdan WhatsApp'tan mesaj atarak randevu alabilirsiniz. Biz size mutlaka dönüş yapıyor, bilgi veriyoruz. Yeter ki mesajdan sonra acele etmeyin. Beğenilerinizi bekliyorum, mesajlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.